İlkokuldan sonra ben züccaciyecide çalışıyordum çırak olarak. Orasını bıraktım. Babam gel dedi, beraber çalışalım dedi. 42, 42, 43 sene evvel. Yani 12 yaşlarında falanken bu mesleğe başladım.
Babadan bu mesleği devralmak nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Peki babanın işini devraldığınızda en zorlandığınız şey ne oldu? Çok küçük yaşlarda devralmışsınız anladığım kadarıyla.
Tabii. Zorlandığım hiçbir şey olmadı. Çünkü mesleği severek yaptığın için zorlanma olmadı.
Biraz anlat abi işte şöyle zor.
İlk başladığımız günlerde işlerimiz çok çok güzeldi. Mesela bayram haftası dediğimiz zaman bir hafta 10 gün kala bayramdan sonraya birkaç çuval iş kalırdı. İşlerimiz haddinden fazlaydı ki Tekirdağ'da o zamanlar şu anda mesela 10 tane tamirci varsa o zamanlar 20 taneydi, 30 taneydi. Herkese iş vardı. Şu anda o işlerin %5'i var, ya var ya yok.
Peki bunun azalmasını neye bağlıyorsunuz?
Çin malı. Bir de milletin sosyetik olması.
Peki bugün hala babanızdan öğrendiğiniz hangi yöntemleri kullanıyorsunuz işinizde?
Hepsini kullanıyorum. Babamdan öğrendiğimin hepsini kullanıyorum. Çünkü değişen yok.
Değişen şeyler vardır.
Hep kullandığımız makineler. Babadan kalma. Evvelden tabiiydi, şimdi sunni. Evvelden sağlıklı oluyordu her şey. Köselesi olsun. <clears throat> Mesela bu orijinal hayvanın sırtından çıkıyor. 5-6 sene rutubetli yerde bekliyor bu. Kireçle beraber. Ama bu hayvanın sırtından çıkıyor. Kimyasal maddelerle hemen olgunlaşıyor. Sunni bir şeydir. Bu orijinal bir şeydir. Yani kalınlığına da bakarsanız, şeyine de bakarsanız belli oluyor. Bunu mesela bir gün evvelden yarım saat evvel kestikten sonra yarım saat, bir saat masaj ederiz. Suda bekletiriz. Torbaya sararız. Bir gün sonra çalışma yapabilirsin. Ama bununla hemen yapabilirsin. Bıçak çalışır bunda. Aradaki farklar bunlar. Babamın zamanındaki değişen <clears throat> faktörler bunlar.
Peki sizi diğer ustalardan ayıran en önemli özellik nedir? Yıllardır bu sektörün içindesiniz ama vardır illa.
Bu makineyi kullanmam. Bunu herkes kullanamaz.
Neden?
Zorlukları çok, tamiratı zor.
Ne gibi?
Öğrenmesi zor. Mesela iğnesi kırıldığı zaman az bir şey yamuk tak dikmez.
Bu makinenin diğer tamirde kullanılan makinelere göre farkı nedir peki?
Her ayakkabıcıda yok bu makine. Yapamadıkları için yok.
Ne yapılıyor bu makine?
Ayakkabının altlarını, tabanlarını dikiyorsun, tutturuyorsun. Yapıştırdıktan sonra.
Peki el işçiliği ile modern üretim arasında nasıl bir fark görüyorsunuz? Artık modern üretim çok had safhada günümüzde.
Fabrikasyon. Fabrikasyon.
Sizin için farkı nedir peki bu fabrikasyonla el işçiliğinin?
İşte fabrikasyon olunca malzemeler ucuzluyor fabrikasyon olunca bizim işlere ucuzlayınca sekte vuruyor.
Peki eski zamanlardaki ayakkabılarla bugünkü ayakkabılar arasında nasıl farklılıklar var sizin gözlemlediğiniz yani?
Sağlık bakımından mı, işçilik bakımından mı?
Hem işçilik hem sağlık, iki taraflı ele alırsak.
Sağlık bakımından şu andaki ayakkabılarda sağlıklı ayakkabı yapmıyorlar. Çünkü hepsini kimyasal maddelerle yapıyorlar.
Peki siz üretim yapıyor musunuz şu an ayakkabı?
Yapıyordum ama şu anda yapmıyorum.
Neden?
Bir zamanlar çok yaptım.
Yani karşılık mı bulmuyor, satılmıyor mu?
Karşılık vardı o zaman Türk Telekom'a yapıyordum, belediyeye yapıyordum, TRTAŞ'a yapıyordum.
Hı hı.
O zamanlar bayağı bir faaldim. Yani yanımda aşağı yukarı 10 kişiye yakın çalışıyordu.
İlk bu işe başladığın zamanki heyecanınla ilk yaptığın ayakkabıyı bize anlatır mısın? İlk tamirin olabilir, ilk ayakkabı olabilir. Burada ilk yaşadığın bir şeyi anlat bize abi.
Ya, mesela Türk Telekom'a ihaleye gittim. İlk ihaleye girdiğimde ihaleyi bana vermediler. Niye vermediler? Ayakkabılar parlak götürdüm. Parlak olunca yani albenisi olsun diyerekten sürdük. Onları muşamba sanmışlar. Ondan sonra ben de sendikacılara gittim. Yani niye yani hem ucuza veriyorum hem sağlam. Niye dedim ben de tercih etmiyorsunuz? Tekirdağ çocuğuna bırakmıyorsunuz diyerekten. Ya dedi senin ayakkabılar muşamba. Dedim nereden karşıdan bakaraktan dedim anlıyorsunuz muşamba olduğunu. Verin dedim bir bıçak keseyim. Bakın bakalım dedim muşamba mı değil mi? Ya dedi olmaz dedi. Saygısızlık olur dedi. Ondan sonra onlarla arkadaş olduk. Geldiler burada gördüler nasıl bir iş yaptığımı. Malzemelerimi de gördüler, derileri de. Ondan sonra arka arkaya 6-7 sene Türk Telekom olsun, belediye olsun, TRTAŞ olsun benim girdiğim malzemeleri hep bana bıraktılar. Çünkü ilk verdiğim ayakkabıyı 10 sene giyiyorlar. O kadar kadar sağlam yaptığım için beni tercih ettiler ondan sonra devamlı.
Yapmış olduğunuz ayakkabılar hala geri geldiği oluyor mu? Yani böyle 10 sene olmuş, hala devam ediyor yani.
Tabii tabii. Tabii devam ediyor.
Peki tekrardan ayakkabı yapmayı düşünüyor musun İsmail abi?
Yok, düşünmüyorum.
Neden? Yani bu çok uzun süre giyiliyor, hem aslında sağlık açısından iyi diyorsun.
İyi ama rağbet görmez.
Rağbet mi görmüyor?
Mesela başımdan geçen bir olayı da anlatayım. Firma ismi vermeyeceğim. Burada Tekirdağ'da bir mağaza benden ayakkabı istedi 10 çift.
<clears throat> 5-5 torbaya koyuyorum, götüreceğim. Bir de o sıralarda 50-60 yaşlarında köylü gibi bir dayım geldi. Yani köylü de olabilir, şeyli de olabilir. Toptan 12,5'a veriyorum. Burada parakende 17,5'a satıyorum. Geldi dayım, kaç numara dedim. 43 numara dedi ayağım dedi. Çıkarttım 43 numarayı, torbadan çıkarttım verdim. Yani mağazaya götüreceğim şeyi. Baktı baktı ayağına giymedi. Kaç para bunlar dedi. Dedim 17,5. O zaman için. Ya, yaramaz dedi. Neyse torbaya koydum. O gideceğim mağazaya gittim. Mağaza biraz derindi. Ayakkabıları çiftliyorum. Parasını alacağım sayacak. Aynı kişi oraya geldi. Dedi bana göre dedi ayakkabım var mı dedi. Esnaf dedi. İsmini söyleyerek tabii. Ben şimdi isim vermiyorum. Tabii dedi var dedi. Olmaz mı? Tam sen dedi ayakkabı var ya dedi. Benim çıkarttığım. Sen dedi 42 giyiyordun değil mi dedi. Hayır dedi 43 dedi. Benim elimdeki 43'ü aldı. Adama götürdü. Dedi kaça bunlar dedi. Dedi 37'ye veriyorum ama dedi sana dedi 35'e veririm dedi. Adam 35'e oradan aldı. <laughs> Benden iki çift alacağına oradan bir çift aldı. Hani milletimizde hani nereden aldı etiket olduğu için bizim bu iş, benim burada yapacağım imalat yürümez.
Etiket. Peki abi, bu mesleği yapmasaydım,
Tamam.
bu mesleği yapmasaydım, şu mesleği yapardım dediğin bir meslek var mı? Yoksa ben bu iş için yaratıldım, bunu yapmalıyım, devam etmeliyim mi diyorsun?
Yok. Ben çok severek yaptım. Daha yapmadım mı da şunu? Sen dedin yani daha sonra alırım diye. Tamam. Yok öyle bir düşüncem hiç olmadı. Çünkü mesleğimi severek yaptım.
Peki bir hayalin var mı?
Yok. Hayalimin her şeyi kavuştum ben. Yani bir kızım var, bir çocuğum var. İkisinden de çok şükür bir şikayetim yok. Tabii.
Mesleki olarak şunu yapmak istedim ve başardım dediğin o noktaya ulaştın mı?
Başardım ama battım da.
Biraz orayı açar mısın bize?
Mesela imalat yapıyordum. Birilerine güvendik. Çek kestik. Pırasa yaprağı gibi.
İmalat hayatı öyle bitmiş oldu mu?
Bitmiş oldu. Ama o zamanlarda Çin malı çok geliyordu. Hani buzdolabının fişini nasıl çekersin böyle? Öyle bizim işlerde kesmişti. Hem imalatta hem tamiratta. O zamanlar başka işe zıplayayım dedim ama olmadı.
Peki İsmail abi, şimdi babayla bir anı desek ayakkabıcılıkla. Yani sonuç olarak yıllarca sırt sırta çalıştınız burada.
Şimdi ben babam buradan İstanbul'a giderdi imalat için malzeme alma. Patronlar kalkıp koltuğunu verirdi. Tekirdağ'dan ayakkabıcı Osman'ın İsmail'in babası gelmiş diyerekten. Bir gün beni babam kenara çekti dedi sen ne iş yapıyorsun dedi bana. Bilmiyor musun dedim ne iş yaptığımı. Ama orada en mesela hatırla aldığım yerler çok vardı. Para falan sormazlardı babama. Bir yemeğini söylerlerdi, yol parasını verirlerdi, malzemeyi verirlerdi. Ben dedi 70 senedir bu işi yapıyorum dedi. Sen dedi 5 senedir yapıyorsun dedi. Ben dedi senin 5 senede yaptığını dedi 70 senedir yapamadım dedi. Babamla mazimiz böyle oldu.
Öyle bir itibar sağlamıştım İstanbul'da.
Peki babanla çalışmanın zorlukları ya da en keyifli anları nelerdi abi? Kaç sene çalıştınız bir de beraber babayla?
40 seneden fazla.
Nasıldı? Mesela babanla çalıştım, şu konuda zorlanırdım ama işte şurada da iyi anlaşırdık dediğim böyle bir anın var mı?
Ya şimdi ben pratik yapardım, babam uğraşarak yapardı. Mesela babam bir saatte yapar, ben 15 dakikada yaparım. El hızlılığım vardı benim. Babam zamanında çok fakirlik görmüş. Benim yememe içmeme fazla karışmazdı ama oğlum biraz para topla derdi. Ben yine tam tersi harcadım. Ona biraz kızardı.
Şimdi sen de oğlunu bu mesleğe başlatmışsın. Üçüncü kuşak olarak.
Kendisi istedi.
Nasıl oldu? Sen babadan devralıyorsun, oğlun senden devralıyor abi. Nasıl başladı bu?
Ben Haziran'da kapatmıştım 2024'te. Haziran'da kapatmıştım. Almanya'da çalışıyordu. Baba dedi, ben dedi Almanya'dan döneceğim dedi. Dedemin mesleğini yapacağım dedi. Eylül'ün 2'sinde açtık sonra gene dükkanı.
Ondan önce kapalıydı dükkan yani.
3 ay kapatmıştım.
Geçin.
Açmayacaktım bir daha. Çocuk geleceğim deyince açtım. Başlamada böyle oldu.
Peki bu mesleğin, mesela bu mesleğe başlayacaklara tavsiyeleri neler olur?
Dur bir şey vereyim, bekle bir saniye.
Ne gibi zorlukları, kolaylıkları var?
Hiçbir zorluğu yoktur mesleğimizin. Çok güzeldir.
Biraz aslında şu modern üretim de arttı ya abi. Onunla birlikte aslında ayakkabıcılık da bu daha çok küçük esnaftan çok işte AVM içindeki o büyük dükkanlara yönelim şey başladı ve ayakkabıcılıkta da aslında biraz azalma oldu diyebiliriz. Sen burayı nasıl değerlendiriyorsun? İşte küçük esnaf nasıl ayakta durabilir? Ya da işte yeni başlayacak biri kendi dükkanını açtığında ne gibi şeylere dikkat etmeli? Artık
Ya fazla harman savurmayacak. Yani bugün 10 lira geldi 10 lira harcayayım demeyecek. 9 lira harcayacak. Kalanını kenara koyacak.
sürdürülmesi gereken bir meslek mi?
Tabii canım, muhakkak.
Önemi nedir?
İnsan oğlu var olduğu sürece bu ayakkabılar da var olacak. Tamiratı da lazım bu işlerin.
Bu AVM'lerde lostralar açıldı ya artık mesela.
Evet.
Herkes küçük esnaftan çok AVM'deki dükkanlara yöneliyor. İşte orada da biraz etiket söz konusu aslında ve aslında sen burada 40 yıldır bu işi yapıyorsun. Örnek veriyorum Lostra'daki 5 yıldır yapıyor, 2 yıldır yapıyor. Belki bu işin ustası değil. Ama işte etiket olduğu için oraya bir yönelim var günümüzde.
İşte bak bizim 2 liraya yaptığımız işi onlar 5 liraya yapar. Ama nerede yaptırdın derler. Az evvel ayakkabı muhabbeti yaptık ya. 17,5'a benden almadı. Başka mağazadan gidip aynı ayakkabıyı 35'e aldı. Aynı muhabbet. 2 liraya yaptığımız işi orada 5 liraya yaparlar. Ama orada yaptırırlar.
Çünkü adam orada dünyanın kirasını veriyor. AVM'lerde. Daha temiz, toplu bir dükkandır. Onun için fiyat farkı çoktur. Millet de oraya gider.
Peki babanın bu işe başlama durumu nasıl oldu abi? Yani nereden ben ayakkabıcı olacağım?
Babam mı?
Evet.
Rahmetli amcası onun ayakkabı imalatçısıydı.
Aslında dördüncü kuşak o zaman.
Amcası ama.
Tamam, fark etmez abi. Sonuç olarak onun da bir
Tabii tabii.
Baba yarısı.
etkisi var. Tabii baba yarısı.
Baba yarısı.
Amcası imalat yapıyordu. Sonra babam da Aktas Pazarı'nda mağaza açmış, imalat yapmış. Sonradan da bu mesleğe dönmüş, tamirciliğe.
Bir ömür geçen bir hikaye.
Tabii canım. Aşağı yukarı babam
75 sene, 70 sene falan.
70 seneden fazla.
Hı hı.
87'de rahmetli oldu, 75 sene yapmış bu mesleği.
Babanız da küçük yaşlarda başlıyor o zaman.
E tabii. O zamanlar daha çırakken. Yani ufakken. 7 yaşında, 8 yaşından başlıyor.
Peki son döneme göre, son 5 seneye göre bu sene bir tamiratta artışı var mı? Yani tamire getirilen ayakkabılarda bir artış var mı?
Yok gibi bir şey. Normal.
Standartta mı devam ediyor?
Tabii.
Azalma var mı?
Yok. Ama bana da yetiyordu zaten. Fazla da öyle kendimi boğmak istemedim. Tabii canım, her türlü tamiratı yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Mesela İstanbul'dan bile getiren müşterilerimiz var bize. İstanbul'dan bile getiriyorlar. Edirne'den getiriyorlar. Mesela 15 tatillerde, bu ara tatillerde. Bilhassa yazın. Denize geliyorlar hafta sonları, o zaman getiriyorlar bize. Palavrayı sever mi?
Merhabalar Osman Bey, nasılsınız?
Evet.
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Kaç yaşındasınız?
28.
28. Kaç yıldır bu mesleği <clears throat> sürdürüyorsunuz?
Ya öğrenmeye başladım. Babamdan, dedemden Osman şunu yap, Osman bunu yapla başladı. Ama 2 aydır dükkandayım.
Kaç yaşında başladı, ilk öğrenmeye başladım dediğiniz?
İlkokul. Yani sürekli dükkana gelip gittiğim için sürekli bu mahalledeydim.
Hı hı.
Okul çıkışında falan ya ne bileyim tatilde babaya, dedeye geldikçe dükkana onu yap bunu yapla el yatkınlığı başlamıştı. Ya 3 sene ben Almanya'daydım.
Hı hı.
Gemi imalatı işinde çalıştım.
Evet.
Kablo elektrik. Sonrasında biraz babamın dediği gibi orada yapamayış. Bir de babamın böyle yaz aylarında bir ay kapatacağım, kafa dinleyeceğim, tatil yapacağım demesinden kaynaklı. İşte köklü bir dükkan, 50-55 senelik bir dükkan.
Hı hı.
Kapandı mı müşteri ayağını kesmesin niyeti de vardı biraz. Öyle kapattık Almanya defterini, geldik.
Hı hı. Peki mesleğe ilkokuldan aslında başlıyorsun ama sonrasında devam ediyorsun.
Öğrenmek, görmek diyelim. Mesleğe başlamak değil de görmek, öğrenmek tabii.
Hı hı. Çocukluktan içindesin.
Tabii.
Ne gibi zorlukları var senin için? Ne gibi kolaylıkları?
Şu an için sorarsanız insanlar.
Nasıl?
İnsanın sabrını zorluyorlar. Yani bir ücret karşılığında istediğini söyleyebileceğini düşünenler var. Çok değil. Ama bunlar var. Hani ara ara da çıksa.
Hı hı.
Bunlar karşımıza çıkıyor.
Peki en keyif aldığın an varsa bize anlatabilir misin? Bu işi yaptığından beri yani şu an.
Ya açtığımdan kapatana kadar keyifli benim için dükkan. Çünkü kendi yerim, özgür alanım. Rahatım yani. Herhangi canımı sıkan bir durum olmuyor.
Değil mi? Babanız daha önce imalat işi yaptığını söyledi.
Hı hı.
Mesela şu an ara verilmiş, talepte görmüş bir dönem.
Evet.
Senin böyle bir düşüncen var mı?
Tabii.
Tekrardan imalata dönelim, kaliteyle buluşalım.
Benim imalata dönelim değil ama bir iki raf yapıp yan gelir olarak bir niyetim var.
Hı hı.
Ama tamir tadilat ana şey olarak devam edecek.
Hı hı. Peki sizi, bu dükkanı yani diğer ayakkabıcılardan ayıran en önemli özellik nedir senin gözünde?
Bence güven.
Nasıl?
Tekirdağ'da oturmuş bir, yani dediğim gibi çok uzun seneler olduğu için dedemin güveni, dedemden sonra babamın güveni.
Hı hı.
İster istemez insanlar biliyorlar, ediyorlar. Buraya ayakkabımız verildiğinde geri alabiliriz, tamiri düzgün olur düşüncesi var insanlarda.
Peki işçilik olarak en önemli ayıran özellik nedir? Evet, güven çok önemli ama ben buraya geldiğimde ya da herhangi bir müşteri geldiğinde evet buradan işte şu garantiyi vererek çıkıyoruz gibi.
Hı hı. Yapılacak iş anlatılıyor baştan. Şimdi burası tamirat, lostracı değil. Lostra dediğiniz malzemeyi alıyor, sıfır haliyle geri veriyor. Tabii bunun da bir karşılığı oluyor.
Hı hı.
Bizim yaptığımız burada tamir, dikiş olmayan yere dikiş atıyoruz mesela. O baştan müşteriye söyleniyor. Hani müşteri biliyor ne olacağını, neye benzeyeceğini. Ona göre yaptırıyor. Hani bu da bir yerde bizi ayıran, bir yerde de bir güven bence. Çünkü hiç söylemeden yapsam, müşteri geldiğinde onunla direkt karşılaşsa daha büyük bir sıkıntı.
Çocukluktan beri içindeydim, öğreniyordum diyorsun ya.
Hı hı.
Mesela hem dedeyle babayla da aynı zamanda bunu yaşamışsın.
Hı hı.
En keyifli anı neydi seninle? Hem dedenle baban, üçüncü kuşakta sensin. Yaşadığın çocukluğuna dair dönsen ne izlerim?
Ya alt değişecekti bir gün.
Efendim?
Alt, ayakkabının bütün altı değişecekti. Çıkarttığımız altı çöpe atıyoruz. Haliyle yerine yenisi koyacağız. O zamanlar babam rahatsızdı. Ben geliyordum onun yerine. Ertesi günü dedem o altı sordu. Senelerdir çıkartıldıktan sonra çöpe atılan alt. <laughs> Halbuki durması gerekiyormuş. O an ona öyle doğmuş. O yüzden bir fırça yemiştim. Öyle güzel bir şeydi yani.
Hala altları saklıyor musun peki?
<laughs> Hayır. <laughs> Artık babam var çünkü. O şey demiyor, o karışmıyor en azından.
Babanla çalışmak nasıl bir duygu peki? Zorlukları, kolaylıkları nelerdi?
Ya şimdi baba oğul devam edersen bir sıkıntı yok. Ama hani bazen ister istemez işi bildiğinden kaynaklı Patron çalışan muhabbeti olduğu zaman o biraz riskli. Oluyor mu? Olmuyor. Ama olduğu zamanlar olacak mı? Bence olacak. İşte o insanı korkutan bir durum. <laughs> Ya o gidiyor dükkandan ya ben ondan sonra.
Şey.
<laughs> Deneyim deyince ben orada sınıfta kalırım. Şimdi yaklaşık 40 senedir, 45 senedir yaptığı bir meslek. Yani benim tamam burada biraz daha yaratıcılık ayakkabı tamirciliğinde ama şimdi onun görüp geçirdikleri daha fazla olduğu için benim böyle yapalım dediğime o başka bir fikir sunduğunda onunki daha mantıklı geliyor. Tecrübe başka bir şey. Ama şimdi ince işler dediğin zaman şimdi el titremesi mesela bazı işlerde ondan daha iyiyim. Yaştan kaynaklı o da. Ama tecrübe, iş bilme o konularda eline su dökemem haliyle.
Peki bir hayalin var mı? Gerçekleştirmek istediğin işle alakalı olabilir ya da işte şunu yapmak istiyordum ama böyle oldu gibi.
<laughs> Rahatlık ya benim. Hani benim bu.
Peki buradan <clears throat> genç kuşak yani yeni nesil ayakkabıcılığa yönelecek arkadaşlarına ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Yeni nesil yönelmez. En yaşlısı dedemdi, Osman Eryörük. En genci de benim Osman Eryörük. Yani daha da benden sonra zannetmiyorum yöneleceğini. Çünkü şu an 18-25 yaş civarına da sorsanız ayakkabı tamir ettirdim mi de %90'ı ettirmedim diyorlar. Lüks hayat. Olmayan, lüksü göstermeyi seven bir toplum olduğumuz için gelip hazır almasını daha çok seviyorlar.
Kullanan.
Hani kenara açıldı çöpe atayım. Ama babasına sorsan, annesine sorsan, dedesine sorsan buraya gelir mesela.
Peki bu mesleği yapmasaydın ne olmak isterdin?
Normalde beden eğitimi öğretmeniyim.
Aa,
Üniversite mezunu, beden eğitimi öğretmeniyim.
İsteyerek yazdığın bir bölüm müydü bu arada?
Evet, evet.
İsteyerek gittin değil mi? Şu an beden eğitimi öğretmenliği yapmıyorsun.
Yapmıyorum.
Koşullar iyileşirse ya da böyle bir durum gelirse atanırsan.
Yok, burada daha rahatım. İsteyerek yazdığım bir bölüm dediğim gibi ama burada daha rahatım. O yüzden de yapmıyoruz diyelim.
Peki <laughs> burayı nasıl bağlayacağız?
Bu mesleğe yöneldik. Vereceğim mesaj, yenilikçi olunmalı ama tamirde değil diyebilirim. Hani her şeyin bir tamir süreci oluyor. Bu bilinmeli.
Peki yurt dışında böyle mağazalarda veya bir yerde gezerken bir ayakkabı gördüğünde hiç burası gözünde canlanıyor muydu? Hiç böyle bir anın oldu mu?
Tamirci gördüğümde canlanıyordu. Tamirci de var çünkü. Almanya'da da var aynı şekilde. Yurt dışında da. O zamanlar bir canlanıyordu. Acaba burada olur mu olmaz mı diye. Bu kadar.
Peki yurt dışında şeyi gördüğünde ya buradaki o yeniliği örnek veriyorum oradaki bir işte kullanılan tekniği de aslında buraya taşıyabilirim dediğin öyle teknikler oldu mu? Uyguluyor musun?
Yok. Bence biz daha yaratıcıyız onlardan.
Gözüne çarpan.
<laughs> Evet, el becerisi ve yaratıcılık konusunda bence daha iyiyiz. Hani sadece dükkan olarak değil, yani toplum olarak söylüyorum.
Hı hı.
Daha yaratıcıyız yani. Diyebilirim.
Peki. Teşekkür ederiz.